Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hadi bakalım bugün de aklımızdaki kişileri hem kalpten kalbe kartlarımızla hem de ikiz alev kartlarımızla konuşturalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım aklımızdaki kişileri aklımızdan 3 defa geçirelim ve onlara niyetlenelim. Bakalım aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı önce buradan bana ne söylemek isterdi diye şöyle bir soralım. Hadi bakalım. Videoma dahil olan, alıp kabul eden, bana destek çıkan herkesin niyetine olsun. Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Birlikte olmamızın zamanı geldi, sevinebiliriz. Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum. Üzgünüm, senin kıymetini biz beraberken göremedim. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Biliyorum sen de beni unutamadın demek istermiş. Hadi bakalım bir de ikiz alev kartlarımızdan soralım. Aklımdaki kişi şu an karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Kulaklığım düştü. Bedenin benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var. Evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Fark ettiğin işaretler asla tesadüf değil. Ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. Birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak dedi. Hadi bakalım bunu da son kez açıyorum. Muhtaçlığı bırakmalısın çünkü her zaman ben seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum demek istermiş. Enerjim videoma dahil olan herkesin niyetine olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.